Woohoo! Size çok iyi arkadaşlar haberlerim var. Ta 11 Temmuz günü bana bir Gmail geldi. Zaten şu an ekranda da görüyorsunuz, 11 Temmuz günü bir tane uyarı almıştım. Uyarıyı bana YouTube amca göstermedi. Ve ben de gittim, göremediğim için şey yaptım işte. Hiçbir şey yapamadım işte, kendimi savunamadım. Ondan sonra bir baktıydım kanal yok. Sonra dedim omen tanrım. Ondan sonra tabii ben de bu kanalın gittiğinden habersiz bir şekilde çok fazla video yapmıştım. Şu an galerimde bir 5 tane stok video var. Hiçbirini yayınlamadım. Yayınlayacağım. Bir baktıydım kanal yok. Ondan sonra dedim ne yapacağım? Ondan sonra işte falan bir hafta ban yemişim. Ban yememin sebebi de eskiden ben bir tane FNAF'la alakalı seri yapıyordum. FNAF filmi gelene kadar FNAF mimleri. Eskiler bilir, kanalımın en eskilerinden. Ondan sonra o serinin 31. videosunda Adolf'lerle alakalı bir şey yayınlamışım ve YouTube bunu ta 11 Temmuz'da fark ediyor. Ve yani şu anda bir sorun yok yani. Kanal şu an gıcır gıcır ama bu YouTube gitti bana adaletsizlik yaptı ve 9 gün ban vermiş. 2 gün ban verdiğin için YouTube'cum seni kınıyorum. Şu anda bir sorun yok. Çok fazla video fikrim var bu zaman içerisinde. Çok fazla video fikrim vardı. 5 tane atacağım video var. Ve bilgisayardan bugün içinde, belki bugün içinde canlı yayın açacağım. Hepinizi beklerim bilgisayardan. Henry, Stickman veya başka oyunlar oynayacağız. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Enes Batur değilim. Alem demeyeceğim. Ve arkadaşlar ayrıca bu videoyu editlemeye uğraşamayacağım çünkü üşeniyorum.